Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi spor toto istiyordunuz. Bizler de size spor toto videosunu hazırlayalım istedik arkadaşlar. Çektiğimiz videoları görüyorsunuz zaten. Geçen ay sizlerle video buluşturamadık aslında. 4 video çekmişiz toplamda. Bu bize çok zorluk çektirdi. Bu yüzden ne yapacağız? Bu ay sürekli video çekeceğiz arkadaşlar ve iş yapacağız. Yani video çekerek değil, sizlerle güzel şeyler paylaşarak yapacağız. Geçen hafta pazar gününde video çekeceğimi söylemiştim cumartesi çekip ama 900 kişi izlediği için üzerine çok gitmedim diyebilirim. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Öncelikle kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi gelelim spor toto videomuza. Hemen spor toto ekranına geçip sizlerle spor toto sonuçlarını paylaşmaya başlayacağım. Ancak ondan önce biliyorsunuz ki bizim bir Excel grubumuz var. Kod Excel'i, açılış oranları ve kapanış oranları. Sürekli video istiyorsanız yorumlarda lütfen arkadaşlar yorum yazmayı, özellikle Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Aşağıda videonun açıklama kısmında tüm linklerde artık iki tane Instagram var arkadaşlar. Biri benim şahsi Instagram'ım. Artık beni oradan da takip edebilirsiniz. Diğeri ise OranAnalizTV Instagram'ı. Telegram grubunda tüm listeleri vermeye başladım. Hani kupon hazırladığım listeleri vermeye başladım arkadaşlar. Telegram grubundan da onları takip edebilirsiniz. Şimdi geçelim hemen spor toto analizlerimize ve ilk maçımız Adana Demirspor maçına geçiyoruz. Ekranlarda net bir şekilde görebildiğiniz gibi arkadaşlar spor toto analizleri yaparken biliyorsunuz ki maç en sonda yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Adana Demirspor Alanya Spor arasında maçımız. Şimdi daha önce oynanmış maçlara baktığımızda favori tarafın maçı her zaman kazandığını görüyoruz. Başka bir filtreden de baktım arkadaşlar. Favorinin kazandığını gördüm. Bu yüzden ben 6'sında, ayın 6'sında, bu yüzden bu videoyu izlenecektir. Desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Abone olup beğenin arkadaşlar. Yorumlarda da ne istediğinizi belirtin. Sürekli artık birlikte olacağız. Burada Adana Demir'i tek atıyorum arkadaşlar ben. Adana Demir evinde bu maçı kaybetmez, kazanır diyorum ve bir sonraki maçıma geçiyorum. İkinci karşılaşmamız Antalya Spor Beşiktaş arasında arkadaşlar. Yine oranlara da baktım aslında, ancak farklı bir filtreden baktığımda yine de bir çıktı arkadaşlar. Şimdi burada Antalya, Beşiktaş Galatasaray'ı da yendi. Gayet başarılı bir şekilde gidiyor.
Ben Excel'e güvenerek mutlaka ve mutlaka birin eklenmesini istiyorum. Maç sonucu 1. Antalya evinde bu maçı kazanabilir. Bütçesi olan dostlarımla Beşiktaş'ı ekleyebilir. Bu maçın berabere biteceğini düşünmüyorum. Maçı ya Antalya ya Beşiktaş kazanacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ancak benim filtrelerime göre de maçı mutlaka Antalya'nın kazanacağı gözüküyor. Yine de oranlarla favori her zaman 1'de olduğu için evet biz şu anda 1 diyoruz. Ama favori bu sefer 2'de. Yine de 2'nin oranını çok cazip açmışlar. Açılış oranlarında 1.91 gibi bir oran. Galatasaray'ı yenip de Antalya'ya yenilecek mi bu takım yani? Ama bana göre yenilecek gözüküyor. O yüzden haftanın sürprizi olarak Antalyaspor'un evinde Beşiktaş'ı yeneceği, bütçesi olanların da Beşiktaş'ı eklemesini istiyorum diyelim ve hemen bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. Sıradaki mücadelemiz Ümraniyespor Sivasspor arasında arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi deplasman Sivasspor depteyken hiç kaybetmemiş bu oranlarda. Yani maçı şöyle yorumlayacağız. 0 ya da 2 şeklinde arkadaşlar. 0 ya da 2 net diyemiyorum Antalya'daki gibi. Mesela Antalya'da Antalya'yı yazacağım ama Beşiktaş'ı bütçesi olanlar yazsın dedim. Burada 0-2 şeklinde değerlendirelim. Bir de bunların hepsi bittiğinde, yorumlamanın hepsi bittiğinde arkadaşlar size benim kuponumun kaç para tuttuğunu söyleyeceğim. Burada da 0-2 şeklinde geçiyorum. Deplasman takımı Sivasspor deplasmanda maçı kaybetmez arkadaşlar. Sizler de bu arada mutlaka yorumlamayı, bu Excel'leri kullanmak için Excel grubuna gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen beğenilere asılalım biraz. Yarın için videolar devam edecek. Çünkü bu gece 5 video çekeceğim. Hafta sonu iddaa tahminleri videosu da olacak. Kanala abone olup bildirimleri açın mutlaka. Burada ne dedik? Deplasman takımı deplasmanda kaybetmez diyoruz. Bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Şimdi sıradaki maçımıza geldiğimizde arkadaşlar, sıradaki maçımız Konyaspor Kayserispor arasında. Konyaspor aslında burayı görünce gözüme bir istatistik çarptı arkadaşlar. Bakın geçen ay iki tane maç 2 bitmiş. Daha önce de bir kere 2 ve 0 bitmiş bu oranlarda. Ve istatistiklerine bakayım dedim. Normalde hiç incelemem ama Konyaspor yani Kayserispor 2019 yılından beri, şuradan baktığımızda 2019 yılından beri arkadaşlar daha Konya'yı hiç yenememiş Kayserispor deplasman takımı. Ancak burada gördüğüm kadarıyla deplasman takımının yeneceği gözüküyor. 1-0 falan olabilir. Yani burada 1-0 2-0 şeklinde görüyorum. Bu yüzden ben Kayserispor'u sürpriz olarak işaretleyeceğim arkadaşlar. Aslında ligde puan durumu Konya'ya göre de iyi ama nedense Favori Konya yapmışlar ve 1.65 ile yani 1.60 ile 1.90 arasındaki bütün oranlar maç sonucu 2 bitmiş. Bu yüzden bence ben sürpriz olarak Kayserispor'u Toto'da tek atacağım arkadaşlar. Burada oranı 4.14 açılmış ama ne olur bilemiyorum tabii ki maç gününe kadar. Burada Kayserispor'u tek atıyorum. Hemen bir sonraki karşılaşmamıza geçiyorum. Yeni karşılaşmamız arkadaşlar Giresunspor Fenerbahçe arasında. Daha önce Mart ayından bir maç oynanmış 0-0. Yani 0'dan 0 2-2 şeklinde bitmiş. Yine Nisan ayının 23'ünde bir maç oynanmış. O da 1-1 bitmiş. En son 30 Nisan'da bir karşılaşma oynanmış ve deplasman takımı maçı kazanmış. Bu oranlarda arkadaşlar Fenerbahçe'nin maçı zaten şampiyonluk yarışında kaybetmemesi gerekiyor. Ancak bir ihtimal daha var. Bütçesi olan arkadaşlarım da burada mutlaka 0'ı işaretlesinler. 0 ya da 2 şeklinde, yani Fener kazanabilir. Ama mutlaka ve mutlaka 0'ı da işaretleyin arkadaşlar. 0-2 şeklinde Giresun Fenerbahçe maçını veriyoruz. Arkadaşlar daha çok videonun gelmesini istiyorsanız hemen yorumlara yorumunuzu yazın. Açıklama kısmında linkten tüm linklerimize ulaşabilirsiniz. Ayrıca abone olup hemen bir beğeni butonuna basarsanız bizi mutlu edersiniz. Devam edelim bir sonraki karşılaşmamıza. Tabii ki bir sonraki karşılaşmamız Galatasaray Başakşehir arasında arkadaşlar ekranlarda da görüyorsunuz bir maçımız 1, diğer maçımız da 0 bitmiş. Aynı şekilde Fener maçındaki gibi bunu da riske atmayacağım arkadaşlar. Galatasaray maçı kazanabilir ya da maç berabere bitebilir. Çünkü maç Fener'den bir gün sonra, eğer Fener berabere biterse Başakşehir Emre Belözoğlu bu maçı Galatasaray'a vermemek için elinden geleni yapacaktır. İlk maç her ne kadar farklı bitse de ya da o da kazandı ama yani bilemiyorum. Ben yine de Excel'e güvenip 1 ya da 0 şeklinde devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki maçımıza geçelim. Sıradaki mücadelemiz Trabzonspor Ankaragücü arasında. Artık Trabzonspor'un evinde bu maçı kazanması gerekiyor. Ekranlarda da gördüğünüz gibi Nisan ayının başından beri ikisinde, 8'inde, 16'sında ve 30'unda bir karşılaşma oynanmış. Birer karşılaşma. Toplamda 4 karşılaşmanın 4'ü de birden bir şeklinde bitmiş. Yani bu maçın Trabzon'u tek atıyoruz arkadaşlar. Trabzon evinde bu maçı kazanır diyoruz ve Trabzonspor'a veriyoruz. Devam edelim. Bir sonraki maçımıza hızlıca geçelim. Sıradaki maçımız Freiburg-Leipzig arasında, bir de dakikamıza bakalım. Hızlı gitmeye çalışalım. Freiburg-Leipzig arasında arkadaşlar gördüğünüz gibi favorilerin maçı kazandığını görüyoruz. Burada Birinci maç Mart ayındaymış, favori kazanmış. İkinci maç yine Mart'ın sonundaymış, favori kazanmış. Burada da Leipzig'in maçı kazanacağını düşünüyorum Excel'e göre. Ben burada Leipzig'i tek atıyorum arkadaşlar. Yani deplasman maçı kaybetmez diyorum. Bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Sıradaki karşılaşmamız Lens Marsilya arasında arkadaşlar. Burada Mayıs ayında bir maç oynandığı için ben evinde Lens'in bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kazanacağını düşünüyorum. Ancak bütçesi olan dostlarım mutlaka Marsilya'yı da eklesinler arkadaşlar. Çünkü Mart ayında Marsilya maç sonucu 2 biten ve favori olmayan bir maç var. Eğer favori olmuş olsaydı yine 1 diyecektim. Tek atacaktım Lens'e ama yine de Marsilya'nın eklenmesi lazım. Bütçesi olanlar mutlaka Marsilya'yı eklesin. Ben burada Lens'in de evinde kaybetmeyeceğini, kazanacağını düşünüyorum. Devam edelim. 1 ya da 2 şeklinde geçeceğiz arkadaşlar bu maçı. Devam edelim. Bir sonraki maçımıza bakalım. Sıradaki mücadelemiz İngiltere Premier'de Brighton Everton arasında arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi Mart ayında bir tane karşılaşma oynanmış. Özbekistan maçı Özbekistan kazanmış. Daha sonra Nisan ayında bir karşılaşmayla o maçta da berabere bitmiş. Şöyle bir şey, benim daha fazla bütçem olmadığı için bu Toto'da ben Brighton'ı tek atacağım arkadaşlar. Ev sahibi evinde bu maçı kazanır diyeceğim. Ama bütçesi olanlar varsa aranızda sıfırda değerlendirebilirler. Ben Brighton'ı tek atacağım. Normal kuponlarda da ilk yarı 1 gibi gözüküyor. Denemek isteyen olursa, şu anda tam detaylı bakmadığım için sadece burada gözükeni söylüyorum. Ben Brighton'ın evinde kazanacağını düşünüyorum ve tek atıyorum. Bir sonraki karşılaşmaya geçiyorum. Şimdi sıradaki mücadelemiz ise Newcastle United Arsenal arasında arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi daha önce favorinin deplasmanda olduğunda maç 0 bitmiş Mart ayında. Yine Mart ayında favori evdeyken de gördüğünüz gibi ev sahibi kazanmış. Hem de 2'den 1 şeklinde kazanmış arkadaşlar. Burada da şöyle bir şey olabilir. Yine çift seçenek değerlendireceğiz. Arkadaşlar ben burada ev sahibinin maçı kazanabileceğini ancak maçın berabere biteceğini de düşünüyorum. Yani 2'den 0, 1'den 1, 1'den 0, 1'den 0 da olabilir aslında. Biraz değiştirmiş oluruz biz de. Hep 2'den 0 ya da 2'den 1 bitmiş. Biz de 1'den 0 şeklinde bu sefer olabilir. Biz 1 ya da 0 şeklinde çift seçenek olarak gidelim ve devam edelim. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Mutlaka isteklerinizde yorum yapın. Bu videodan sonra cuma, cumartesi, pazar, hatta pazartesi tahminlerini bile çekeceğim arkadaşlar. Aynı zamanda oran analizlerini de yapacağım. Devam edelim. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim.
Sıradaki mücadelemiz Milan-Lazio arasında. Burada ekranlarda da gördüğünüz gibi Milan'ı tek atacağım arkadaşlar. Milan evinde maçı kazanır diyorum. Çünkü bütün favoriler kazanmış. İnşallah beklediğimiz gibi olur. Milan evinde maçı kazanır diyoruz ve bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Sıradaki mücadelemiz Roma Inter arasında. Geçen ay Nisan ayında aynı oranlarda yaklaşık, bakın o kadar yakın ki birbirine, aynı oranlarda bir maç oynanmış ve 1'den 0 şeklinde bitmiş. Biz de Roma Inter maçını aslında 2'den 0 şeklinde görüyorum ben de arkadaşlar. O yüzden Roma maçını 0 tek atacağım. 2'den 0'da sürpriz kuponlarda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi bakın 2.27 oranı varmış. Sassuolo Torino maçının İtalya'da Nisan ayının 3'ünde oynanmış. İtalya'da 1'den 0 bitmiş. Burada 2.30 oranı Inter'de. Ben burada 2'den 0 bekliyorum. Skorda 1-1 olabilir, 2-2 olabilir. Excel'in verdiğine göre bu şekilde biteceğini düşünüyorum. Ve bir sonraki karşılaşmaya geçiyorum. Ne diyorum? 0'ı tek attım Roma Inter maçında arkadaşlar. Devam edelim. Gerçekten bu Excel'lerde bunlar şanstır belki. Ekranlarda gördüğünüz gibi Ocak ayında bir tane maç oynanmış. 2'den 1 skoru 3-1. Nisan ayında bir tane maç oynanmış. Inter Lazio maçı. Bakın Ocak ayında Union Berlin Hoffenheim maçı oynanmış. 2'den 1 skor 3-1. Nisan ayında bir tane maç oynanmış. Inter Lazio skor 3-1, 2'den 1. Şimdi gelelim Atalanta Juventus maçına. Spor Toto'da. Atalanta'yı tek atıyoruz arkadaşlar. Ben tek atıyorum şahsen. Atalanta evinde bu maçı kazanır. İster 2'den 1 sürprizde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz 3-1 skor değerlendirebilirsiniz. Size kalmış. Gelir gelmez bunları biliyorsunuz ki tamamen benim öngörüm, öneri. Yani böyle kendi düşüncelerim yani. Ben Atalanta'nın evinde maçı kazanacağını düşünüyorum ve tek atıyorum Spor Toto'da. Ama sürpriz kuponlarda da mutlaka ben de notumu alıyorum. Bir önceki maçlarla, sizlere verdiğim maçlarla beraber hepsini bir sürpriz kupon yapacağım. Devam edelim. Bir sonraki karşılaşmaya geçelim. Spor Toto'nun son karşılaşması Napoli-Fiorentina arasında arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi iki tane karşılaşma oynanmış. Favoriler depteyken her zaman dep kazanmış. Şimdi burada ben aslında istiyorum ki Fiorentina maçı kazansın. Bu hafta Fiorentina'ya güvenmiştim. Berabere kaldı. 3-3 berabere kaldı.
Şöyle bir şey diyorum. 1 ya da 2 şeklinde geçelim diyorum arkadaşlar. Son maçımızda 1 ya da 2 Napoli evinde kazanabilir. Fiorentina da deplasmanda kazanabilir diyoruz. Ve son maçımızı bitiriyoruz. Hemen açıklama kısmına geçiyorum arkadaşlar. Bence yaptığımız biraz uzun oldu ama yaptığımız maçlara göre arkadaşlar gayet başarılı bir spor toto oldu. Güzel analiz ettik. Güzel sonuçlar çıkardık. Şimdi fazla söyleyecek sözümüz yok. Hemen videolara devam etmemiz için bizi desteklemenizi rica ediyoruz. Ayrıca altında artık canlı bahisleri de veriyoruz arkadaşlar. Özel bir grup yapıyorum altında. Hemen altına katılan o gruba girebilecek arkadaşlar. Telegram grubuna. Orada canlı bahisleri de alabilecek. Günlük canlı bahisleri. Hepsini bundan sonra Instagram'da da göreceksiniz. Videolarda da göreceksiniz. Her şeyi göreceksiniz. Şimdi hemen diğer videoya geçeceğim. Cuma tahminleri olacak. Bu video büyük ihtimalle saat 10'da yayında olacak arkadaşlar. Çok uzatmıyoruz. Sonraki videolarda konuşuruz. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.